Osmanlı Devleti'nde modern nüfus sayımı. Soru: Osmanlı Devleti'nde ilk modern anlamda nüfus sayımı aşağıdaki padişahlardan hangisi döneminde yapılmıştır? A. 3. Selim, B. 2. Mahmut, C. Abdülmecid, D. Abdülaziz, E. 2. Abdülhamit. Doğru cevap 2. Mahmut. Detaylı çözüm. Osmanlı Devleti'nde yapılan ilk modern nüfus sayımı, devletin merkezi yapısını güçlendirmek amacıyla gerçekleştirilmiştir. Bu sayımda yalnızca erkek nüfus esas alınmış, askerlik ve vergi düzeninin sağlanması hedeflenmiştir. Bu durum merkeziyetçi yönetim anlayışının güçlendiğini göstermektedir. Kapitülasyonların kalıcı hale gelmesi. Soru: Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde kapitülasyonların kalıcı hale gelmesine neden olan gelişmedir? A. Coğrafi keşifler. B. Balta Limanı Antlaşması. C. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Fransa'ya verilen kapitülasyonlar. D. İslahat Fermanı. E. Düyunu Umumiye'nin kurulması. Doğru cevap Kanuni Sultan Süleyman döneminde Fransa'ya verilen kapitülasyonlar. Detaylı çözüm. Osmanlı Devleti'nde kapitülasyonlar başlangıçta geçici nitelikteydi. Ancak Kanuni Sultan Süleyman döneminde Fransa'ya verilen kapitülasyonlar süresiz hale gelmiş. Bu durum kapitülasyonların kalıcı olmasına yol açmıştır. Sonraki antlaşmalar bu süreci daha da ağırlaştırmıştır. Türk İslam Devletlerinde toprak anlayışı. Soru: Türk İslam Devletlerinde toprağın mülkiyetinin devlete ait olduğunu gösteren uygulama aşağıdakilerden hangisidir? A. İkta sistemi. B. Vakıf sistemi. Lonca teşkilatı. D. Divan teşkilatı. Medrese sistemi. Doğru cevap İkta sistemi. Detaylı çözüm. İkta sisteminde toprak devlete aittir. Devlet toprağın gelirini memur ve askerlere maaş karşılığı verir. Bu sistem üretimin sürekliliğini sağlamış ve feodal yapının oluşmasını engellemiştir. Lale Devri özellikleri. Aşağıdakilerden hangisi Lale Devri'nin özelliklerinden biri değildir? A. Avrupa'ya geçici elçilikler gönderilmesi. Matbaanın kurulması. C. Kültürel yeniliklerin artması. Askeri alanda yoğun ıslahatlar yapılması. Saray çevresinde eğlence hayatının canlanması. Doğru cevap askeri alanda yoğun ıslahatlar yapılması. Detaylı çözüm, Lale Devri'nde yapılan yenilikler daha çok kültürel ve sosyal alanlarda görülmüştür. Askeri alandaki köklü ıslahatlar ise bu dönemden sonra hız kazanmıştır. Mondros Ateşkes Antlaşması ve işgaller. Soru: Mondros Ateşkes Antlaşması'nın hangi maddesi İtilaf devletlerine Anadolu'yu işgal etme fırsatı vermiştir? A. Boğazların denetim altına alınması. B. Osmanlı ordusunun terhis edilmesi. C. Haberleşmenin kontrol altına alınması. D. Güvenliği tehdit eden yerlerin işgal edilebilmesi.
E. Limanların kullanıma açılması. Doğru cevap güvenliği tehdit eden yerlerin işgal edilebilmesi. Detaylı çözüm, bu madde yoruma açık olduğu için İtilaf devletleri tarafından geniş biçimde kullanılmıştır. Anadolu'daki işgaller bu maddeye dayandırılmıştır ve milli mücadele sürecini doğrudan etkilemiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması. Soru: Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla birlikte ortaya çıkan en önemli gelişme aşağıdakilerden hangisidir? A. Saltanatın kaldırılması. B. İstanbul hükümetinin tamamen sona ermesi, ulusal egemenliğin fiilen başlaması. D. Cumhuriyetin ilan edilmesi. E. Lozan Antlaşması'nın imzalanması. Doğru cevap ulusal egemenliğin fiilen başlaması. Detaylı çözüm, meclisin açılmasıyla birlikte yönetim yetkisi millete geçmiştir. Bu gelişme milli iradenin devlet yönetiminde esas alınmaya başlandığını göstermektedir. Atatürk ilkeleri ve inkılapçılık. Soru: Aşağıdakilerden hangisi Atatürk'ün inkılapçılık ilkesinin doğrudan bir sonucudur? A. Kabotaj Kanunu, B. Medeni Kanun, C. Harf İnkılabı, D. Tevhidi Tedrisat Kanunu, E. Soyadı Kanunu. Doğru cevap harf inkılabı. Detaylı çözüm, inkılapçılık ilkesi çağdaşlaşma yolunda köklü ve sürekli değişimi savunur. Harf inkılabı toplumsal yaşamı doğrudan etkileyen radikal bir yenilik olduğu için bu ilkeyle doğrudan ilişkilidir. Soğuk Savaş dönemi ve Türkiye. Soru: Soğuk Savaş döneminde Türkiye'nin Batı bloku içinde yer aldığını gösteren gelişme aşağıdakilerden hangisidir? A. Sadabat Paktı, B. Balkan Antantı, C. NATO'ya üye olması, D. Bağdat Paktı, E. Varşova Paktı. Doğru cevap NATO'ya üye olması. Detaylı çözüm. Türkiye bu örgüte katılarak güvenlik politikasını Batı bloku doğrultusunda şekillendirmiştir. Bu durum Türkiye'nin dış politikada yönünü açıkça göstermektedir. Osmanlı ekonomisinin bozulması. Soru: Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin ekonomik yapısının bozulmasında ve dağılma sürecinin hızlanmasında en etkili faktördür? A. Coğrafi keşifler. B. Kapitülasyonlar. C. Lonca Teşkilatı. D. Tımar sistemi. E. Aşar vergisi. Doğru cevap kapitülasyonlar. Detaylı çözüm. Kapitülasyonlar yabancı tüccarlara geniş ayrıcalıklar tanımış, yerli üretici rekabet edemez hale gelmiştir. Bu durum ekonomik bağımsızlığı zayıflatmıştır. Atatürk dönemi dış politika anlayışı. Soru: Aşağıdakilerden hangisi Atatürk döneminde barışçı dış politika anlayışına örnek olarak gösterilebilir? A. Hatay'ın ana vatana katılması. B. Montreux Boğazlar Sözleşmesi. C. Balkan Antantı'nın kurulması. D. Musul sorunu. E. Sakarya Savaşı. Doğru cevap Balkan Antantı'nın kurulması. Detaylı çözüm, Atatürk'ün dış politikası barış temeline dayanmıştır. Bölgesel işbirlikleriyle barışın korunması amaçlanmıştır.